Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Among Us oynuyoruz. Hemen girelim. Şarjım çok az. Hemen giriyoruz arkadaşlar. Şarjım azaldı. Şarjı takacağım birazdan ama. on beş şu anda şarjım. Hemen girmem gerekiyor. Evet arkadaşlar, şu anda giriyoruz. Hızlı olmam gerekiyor. Yoksa arkadaşlar şey olabilir. Ee, şarjım bitebilir ve ortada kalabilirim. Ve birilerine girmek. Şu anda girdim birisine ama bir kişi var orada yani. Üç kişi oldular. Ef'in ismi arkadaşlar bu arada. Hemen yazıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda dört kişiyiz. Ama on kişi olması gerekiyor. Bence şimdiden başlasalar olmaz mı ya? Bak, rengi mor mu kalsa? Aynen mor kalsa. Evet arkadaşlar, başladılar şu anda. Bakalım impostor muyuz? Crewmates arkadaşlar ama dört kişiyle oynuyoruz. Bence beyaz gibime geliyor yani şimdilik. Şu anda görevimize bakacağız arkadaşlar. Şurayı haritaya gidelim ve admin odasında mesela bir görevimiz var arkadaşlar. Oraya gidebiliriz. Şöyle hemen burada. Arkadaşlar, Ela! Arkadaşlar bizi öldürdü Ela şu anda. Bizi öldürdü. Şimdi kapatalım. Burada biz görevlerimizi yapmayı... Evet. Enerji. Kesin gördüler. Bizi görmüyorlar ama kesin arkadaşlar kazandı. Hemen nasıl kazanabiliyor ben anlayamıyorum. Hemen şimdi arkadaşlar tekrar girdik. Buradalar. Şu an çok ses gelebilir, özür dilerim. Herkese yazdım. Herkese yazacak ama neyse artık. Like diye bir İlke diye biri girdi arkadaşlar. Selam yazdılar. Rengi bu sefer değiştirmek istiyorum. Mavi yapsam bugüne yakışır mı? Aynen yakıştı. Bence böyle kalmalı. Başlat ama üç kişiler başlatmasın. İlkeyi banlama yazmış. Başlatın şimdiden yazacağım. Baş. Hmm. Balayı ne ya? Bir dakika. Başlatın. Şimdiden yazalım. Şimdiden arkadaşlar. Sesini açayım isterseniz arkadaşlar ama sesi tam. Baturay diye bir oyundan çıktı mı? Yok. Sarıyı aldı herhalde, yok. Şu an çok karışık durumlar. Şu an başlatın yaz. İmdiden yazacağım. Başlatın yazacağım arkadaşlar ve attım. Giriyorlar yavaştan arkadaşlar.
Burada başlatmayacağım. Başlattılar. İnşallah imposter çıkarız. İşte ya. Ya kremit kırmızı olabilir arkadaş. Gidiyoruz. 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 Görevimizi yapmaya. Admin odasına Allah'tan görev yok çünkü ben orada öldürmüşüm ama. Bir dakika şey de var arkadaşlar görev. Bir dakika şuradan çıkmam gerek. Şey de var. Mor öldürmedi beni ya. Allah'ım yani. Şu an ben buradayım. Elektrik odasında üç tane görevim var yani. Arkadaşlar kesin bu kırmızı ha. Şu an kırmızıdan kaçacağım. Evet. Kim imposter yazacağım. Sesler çok şey olmaya başladı. Hemen bu oyun bitmesini istiyorum. Çünkü videoyu kapatacağım arkadaşlar. Kim imposter? White. Beyaz diyorlar arkadaşlar. Evet ben de beyaza vereceğim o zaman. Kim imposter yazalım atalım. Beyaz emin misin? Benim yaz. Oha benim yazdı. Arkadaşlar şu anda şarjım çok azaldığı için ben bu videoyu kapatıyorum. Ama ilk baş biz bir Baturay'a oy vermemiz gerekiyor. Ama otuz altı saniye falan var. Evet benim yazdı kendisi. Arkadaşlar şu anda gelmesini bekliyoruz. otuz saniye var. O zaman otuz saniye sonra görüşürüz. Arkadaşlar bana vermeyin, saklambaç oynayarak gelmişler. Okey yazmışlar. Verelim. Ben vereceğim oyu arkadaşlar. Evet Baturay'a verdik. Ve Baturay'a atıyoruz. İnşallah olur ya. Evet olmuş.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Ee, kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Ne video istiyorsanız topluluktan yazabilirsiniz. Bay bay.